Oğlum bak 500 izlenmiş. Gagavuz papaz Caha. Ne diyorsun ya?
Понедельник.
Скажем, жизни, в реальной обстановке. Вот, храм посещает довольно много молодежи. Если брать более конкретно, скажем, какие-то цифры приводить, да, вот, я бы сказал, что относительно нашего города это очень мало. Вот, в общем плане молодежь приходит, но получается, приход людей в церковь.
Да пожалуйста! Кров моя кров. Ya ben şunu anlamıyorum abi. Bak her şeyi anladım. Bak her şeyi anladım. Oğlum bu video senin, sen dünyada 534 kişi izlemiş Gagavuz Info diye bir kanal. Dünyada 534 kişi izlemiş. Bunlardan birisi sensin ve adamı bana benzetip bana atıyorsun. Bu nasıl bir evrende yaşıyoruz lan biz? Bu nasıl olabiliyor ya? Biri bana bunu açıklasın yani. Bu ne lan? Böyle bir şans, böyle bir ihtimal yok yani. Gagavuz Info diye bir kanal 534 kişi izlemiş. Birisi benim izleyicim, o da bana benzetip bana gönderiyor yani. Sana benzemiyor, o zaten sensin. Ya tamam, okey, ortaya çıktı, tamam yeter, ne yapayım? Ne yapayım yani, ne yapayım?